Şöyle. Ha, evet. Evet vatandaşlarım, Padişah Fatih Sultan Mehmet'ten yine bir anı hediye edeceğim vatandaşlarıma. Şöyle ki, Fatih Sultan Mehmet çocukluk döneminde Edirne Üç Şerefeli Camii Medresesi'nde okur iken devamlı yan dönüyor. Oturduğu yerden devamlı yan dönüyor. Hocasının dikkatini çekiyor. Akşemseddin Hazretleri'dir hocası malum. Evladım niçin böyle yapıyorsun diyor. Diyor ki hocam diyor, bana Kur'an-ı Kerim'i öğreten hocamın evi tam karşıda, ayaklarımı o tarafa doğru uzatmayı istemiyorum diyor. Şu adab, şu hayaya bakın. Şu ilmi irfana bakınız. Bir anı hatıra daha Edirne'den. Fatih Sultan Mehmet Edirne'de padişah iken tarihleri devamlı anlatılır. Bir sabah tebdili kıyafet yaparak esnafı dolaşıyor. Bir dükkana giriyor, mesela şeker istiyor, tuz istiyor, alıyor. 3-5 çeşit bir şeyler isteyince dükkan sahibi diyor ki efendi, bu geri kalan isteklerinizi yanımızdaki komşumuzdan alınız. O daha israf yapmadı. Yani daha başlangıç yapmadı diyor. Değil mi? Bu tarihlerde devamlı anlatılır. Ben de bu anıyı yine Edirne Selimiye Camii önünden vatandaşlarımıza bu değerli malumatları, tarihi anıları hediye ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.